Birçok sektörde zamlar üst üste gelmeye devam ediyor. Bu durumdan hem vatandaş hem de esnaf etkileniyor. Maliyetlerin de artmasıyla özellikle restoran ve kafelerin menüleri de zamdan nasibini alıyor. Bu önlenemez artışlar sonrasında sosyal medyada yapılan bir boykot çağrısı çığ gibi büyüdü. Başta İstanbul olmak üzere 20-21 Nisan'da kafe ve restoranlara gidilmeme kararı alındı. Peki Alanya'da durum ne olacak? Konu ile ilgili Dim TV'ye özel açıklamalarda bulunan Alanya Pansiyoncular ve Lokantacılar Odası Başkanı Hüseyin Değirmenci, böyle bir boykot durumunun Alanya'da söz konusu olmadığını belirtti.
Tabii öncelikle ben de sosyal medyadan gördüğüm habere göre genelde ünlülerin, yani sanatçıların böyle bir çağrı yaptığını görüyoruz. Tabii ki onların yemek yedikleri veya içtikleri, çay kahve içtikleri yerler mutlaka daha üst düzey, yüksek, pahalı olan yerlerdir. Onlar buna göre bir çağrı yapmış olabilirler ama vatandaşın genelde yediği içtiği yerler değildir. Bizim bölgemizde, Alanya'mızda bununla ilgili herhangi bir sıkıntı ve sorun yok. Çünkü bizim bölgemizde ve Alanya'mızda bize bağlı yaklaşık 1000 tane lokanta ve restorantın fiyat tarifelerini, kullanacakları fiyat tarifelerini biz belirliyoruz ve bu tarifeleri yaparken de tüm esnaf arkadaşlarımızla beraber istişare halinde yapıyoruz. Son maalesef Türkiye'deki enflasyona paralel olarak son 2 yıldır tarifelerimizi özellikle Ocak'tan Ocağa yapıyorduk. Ancak bu yıl ilk defa Temmuz ayında da yeni bir tarife yaptık. Hem otel pansiyon grubumuzda hem de lokanta restoran grubumuzda Türkiye'nin en ucuz bölgesi Alanya bölgemizdir. Burada tüm esnaflarımız ellerinden gelen tüm çabayı gösteriyorlar. Çünkü biz bir ilçeyiz ve biz burada belli müşteri potansiyeline ve aşağı yukarı özellikle yerli lokantalarda hep aynı insanlara hizmet etmekteyiz. Ki insanların da gelir ve giderleri belli. O yüzden biz burada fiyatları minimumda tutarak yine o müşteri kaybını engellemeye çalışıyoruz. Tabii ki lokantacı esnafımız da haklı olarak son 2 yıl içerisinde yaşanan enflasyon ki ülkede %60'ın üzerindeki önceki %122'ye kadar varan enflasyonla savaşmak zorunda kaldık. Yine hem Ocak hem Temmuz aylarında asgari ücretlerin artmasıyla ki en az artan %50'nin üzerinde asgari ücretler arttı. Bu da demektir ki bütün personel giderlerin artmasını gösterir. Yine SGK primlerin arttığını gösterir. Ve bunun içerisinde de bizim esnafımız bunlarla savaşmak zorunda kalıyor. Yine buna müteakip almış olduğu gıdalarla ilgili fiyatlarda müthiş artışlar oldu son yıllar içerisinde, son 2 yıl içerisinde. Bunu da biz mümkün mertebe yine mesela aldığımız eti, peyniri, sütü, yoğurdun hepsini firmalar anında gelecek zamlar yansıttıkları halde bizim esnafımız bu zamları düşünerek 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda belki yansıtamıyorlar fiyatlarına. Çünkü elindeki müşterileri kaybedecekler ve müşterilerin yeme sayılarını azaltacaklar. Yani eskiden insanlar haftada bir gün ailesiyle en az yemek yemeye veya kahvaltı etmeye çıkarken belki şimdi ayda bir kez çıkacak. Bu da bizim sayımızı düşürecek. Yani dönüş sayımızı düşürecek. O yüzden Bütün bunlarla beraber baş etmeye çalışıyoruz.